Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün size e, depoya konulan ürünün devlet tarafından desteğiyle desteği hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle çiftçimiz e, üretmiş olduğu mısırı depoya koyduktan sonra kendisine ELÜS ihraç formu denilen bir belge verir. ELÜS belgesini alan çiftçilerimiz, e, ELÜS ihraç formu dediğimiz belgeyi alan çiftçilerimiz e, bununla beraber e, ilçe tarıma müracaatlarını yapacaklar. Bu onun için önemli. Mısırı depoya döktüklerinde depo tarafından, lisanslı depo tarafından kendilerine verilen mısırın kimliği dediğimiz belgeye e, ELÜS ihraç formu denir. Bunda işte e, çiftçinin bilgileri, e, lisanslı deponun bilgileri, ürünün bilgileri, işte ürünün cinsi, kaçıncı sınıf olduğu, depoya giriş tarihi, e, depolama bilgileri, işte kaç ton konuldu, ELÜS ihraç formunun bilgisi, işte depo giriş tarihi falan bilgiler yer alır. Bunu aldıktan sonra e, çiftçimiz depodaki mısırını e, atıyorum üç ay sonra sattı. E, sattıktan sonra kendisine verilecek olan belge elektronik ürün senedi alım satım belgesidir. Bu belgeyi aldıktan sonra e, çiftçimiz depoyla bağlantısı kesilmiş olup e, ilçe tarımın ya da il tarımın açıklayacağı tarihlerde desteklerine müracaat yapabilirler. E, bu müracaat için e, başta oluşturulan ELÜS ihraç formu, onunla beraber mıs ürününü depoya döktüğünde kendisine verilen analiz faturası, e, ürün satıldıktan sonra alım satım belgesi oluştuktan sonra lisanslı depo tarafından depo tarafından kesilen e, kira faturası, e, tabii Ç K S en başta, arkasına kimlik fotokopisi e, ve tapu fotokopisi ile beraber dosyayı oluşturup ilçe tarım müdürlüğüne teslim ediyorlar. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Gerekli belgeler: ELÜS ihraç formu, ELÜS alım satım belgesi, analiz faturası, kira faturası, kimlik fotokopisi, tapu fotokopisi olmak üzere e, oluşturulan belgelerle Tarım Müdürlüğü'ne müracaatlarını yapabilirler. Bu e, geçen yıl Aralık'ta başladı müracaatlar. İşte ürününü depodan çeken mudiler için geç, geç, gerekli bir kayıt bu. Geçen yıl Aralık'ta başladı. iki bin yirmi Aralığında başladı. Hala müracaatlar devam ediyor. Tekrar söylüyorum. Ürün depodan çıktıktan sonra Tarım Müdürlüğü'ne destek için müracaat edilecek. Bu nakliye faturası dikkat ettiyseniz yok arkadaşlar. Bu sene e, devlet sabit tuttu nakliye desteğini. İşte bin ton da mısır götürsen lisanslı depoya yedi yüz elli T L, bir ton da götürsen yedi yüz elli T L. E, bu şekilde bir kriter belirlediler. Bunun için herhangi bir nakliye faturası istenmiyor. Bu müracaatları yaptıktan sonra e, devletin işte diğer mazot, gübre desteğiyle beraber e, şeye hesabınıza e, yatmasını bekleyeceksiniz. O da zaten e, hükümet tarafından, devletimiz tarafından açıklanıyor tarihleri. Şu zamanlarda destekler yatırılıyor diyerek. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir konu daha var arkadaşlar. E, orası da çok önemli. Kesinlikle ve kesinlikle Ç K S belgesinin olması lazım. Ç K S belgesi olmayan bir çiftçi bu desteklerden faydalanamaz. Antiparantez yapıyorum. Ç K S belgesi olmayan çiftçi mısırını lisanslı depoya dökebilir. Tekrar ediyorum. Ç K S belgesi olmayan çiftçi ürününü lisanslı depolara koyabilir. Sadece bu desteklerden faydalanamaz. İşte analiz desteği, kira desteği, nakliye desteği, bu destekleri alamaz. Diğer mazotlu, şuydu buydu, Ç K S olmayınca zaten onlar da alamıyordu. Ben bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Sormak istediğiniz, kafanıza takılan bir şeyler varsa yorumlardan ya da özelden yazabilirsiniz. Şimdilik iyi günler.